Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim videosunda sizlere farklı bir siteden bahsedeceğim. Yani bildiğiniz gibi son zamanlarda çektiğimiz videolarda, eğitimlerde sürekli yarım kalan eğitimler oldu. Yani Trendyol eğitim serisi başlattık, devamını getiremedik. Farklı eğitimleri başlattık, yine devamını getiremedik. Bu süreç zarfında kendi sitemizi yapmaya başladık. Site yapımı ile ilgili videolar çekmeye başladım. Onlarda da devamını getiremedik. Daha doğrusu onlardan hiç atmadım. Toplu şekilde atmayı planlıyorum çünkü en azından herkes başladığı zaman bilgisayarın başına oturduğunda bütün siteleri, bütün izlemleri gözlediğinde kendi sitesini yapabilsin. Bu şekilde uğraşmayı düşünüyorum. Yapmayı yani. Şimdi çok şekilde gelen sorular var. Sorulara elimden geldiği kadar dönüş yapıyorum. Maillerden dönüş yapmadığım yok diyebilirim. Hatta yorumlara da son 2 ay ya da 3 aya kadar yapılmış olan yorumların tümüne cevap verdim arkadaşlar. Olabildiğince bütün sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum. En son gelen yoğun sorularda gittigidiyor dışında satış yapabileceğimiz başka platform, başka site var mı gibisinden sürekli sorular geliyordu. Hatta yorumlarda da var. Sizler de belki görmüştürsünüz. Gittigidiyor dışında Magnezyam diye bir site var arkadaşlar. Bu sitede satış yapılabiliyor. Artı yani vergi levhası olmadan diyeyim. Yani vergi levhanız olmadan, vergiye tabi olmadan bu sitede işlem yapabiliyorsunuz. Sitede araştırdığım kadarıyla birkaç görüştüm. Site sahibiyle, yönetimiyle görüştüm yani. Sitenin komisyonunu falan sordum mağaza açmadan. Özellikle mağazayı sizlerle birlikte açmayı düşündüm. Şöyle bir şey söyleyebilirim. Yeni bir site, belki bu sitede satış ne kadar çok olur mu olmaz mı, gittigidiyor ya da Trendyol gibi sitelerle karıştırmayın arkadaşlar ilk başta. Tabii ki onlar gibi ilk açılan siteler onlar gibi yükselemez ama ne var? Komisyonu düşük, kar marjı düşük, yani bizim ödeyeceğimiz komisyon tutarı düşük olduğu için ürünlerimizi bu sitede bir kademe daha düşük fiyata yayınlayabiliriz. Site para kazandıkça kademe kademe kendini de daha da kaliteleştirir. Yani bu sadece bu site için değil. Atıyorum ben kendi sitemi de açtığım zaman ya da sizler kendi sitenizi açtığınız zaman sitenizde para kazanmaya başladıktan sonra, yani ilk etapta tamamen bir gittigidiyor gibi bir sayfaya ulaşamazsınız ama para kazanmaya başladıkça yavaş yavaş kademe kademe o aşamalara gelirsiniz. O zamana kadar da hani ne diyeyim, o zamana kadar olan yapılarda da kısımlarda da para gerektirdiği için hem para hem bilgi hem de müşteri toplanması gerektiği için siteler yeni genelde bu Magnezyam ya da benzeri siteler kurulduklarında komisyon oranlarını düşük şekilde tutuyorlar. Olabildiğince reklama giriyorlar ama tamamen dediğim gibi bu reklam ücretleri de farklı ürünlerde bunların hepsi sitede satışlara, sitenin para kazanmasına bağlı.
Şu anda belki diğer sitelere göre dediğim gibi Magnezyam Google'da az çıkabilir. Birkaç tane ürün arattım ben, çıkıyor. Yani sıkıntı olmuyor, bulunabiliyor. Fiyatları da gerçekten buraya mağaza açan kişilerin fiyatlarını gördüğüm zaman aynı mağazayı Trendyol'da gittigidiyor'da araştırdığım zaman bu kısımda fiyatları biraz daha düşük. Bu da hem müşteriyi bu platforma çekmeye yardımcı olur hem de satış ağında atıyorum biz bir üründen Trendyol'da 5 TL kazanıyorsak Magnezyum'da aynı üründen 6 lira 7 lira kazanma durumumuz oluyor arkadaşlar. Bu nedenle mağazanızı buraya açmanızı tavsiye ederim. Yani şöyle bir şey var. Daha önceden ben e-ticaret sitesini ilk açtığımda Sanal Pazar diye bir site vardı. Şu an battı mı ne aşamada bilmiyorum. Orada da site açmıştım. Sahibinden.com'da da site açmıştım. Her birinde yani site mağazanızı açıyorsunuz, ürünlerini yüklüyorsunuz. Belirli bir zaman sonra bu ürünleri yüklemek sizi sıkıcı geliyor. Ama sadece e-ticaretle uğraşmak istiyorsanız bunları yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani duyduğunuz bütün sitelerde mağaza açarak işlemler yapmanız gerekiyor. Farklı birkaç tane daha site var. O siteleri de ilerleyen zamanlarda paylaşacağım. Onlardan mesela geçen yıl ürün yüklemişim. Bir baktım bu yıl ürün satışı olmuş. Satış oldu diye müşteriye ürünü gönderdim. Zarar etmedim ama çok bir de kar etmedim de. Tabii ne var? İlgilenmedim de. O mağazayla ilgilenmiş olsam belki daha fazla ürün atmış olsaydım belki diğer mağazalara göre daha fazla gelir elde edecektim. Evet arkadaşlar, şuradan şu kısmı göstereyim ben size. Site yönetimiyle yazıştığım kısmı, site komisyonu gerçekten şu anki sitelere göre baktığımız zaman çok uygun şekilde bir komisyon yapmışlar. Komisyon %10 sabit komisyon varmış arkadaşlar. Mağazalar isterlerse diyor site yönetimi kendi anlaşması oldukları kargo şirketleriyle çalışabilirler. Bunun için de kargo şablonu oluşturmaları gerekir. Ayarlar, kargo ayarları bölümünden aynı yerden admin kargo anlaşmasında seçip kullanılabilir diyor. Yani admin kargo anlaşmasını dediğiniz zaman ürün çıkış yaptıktan sonra ürün çıkışını kendi kargo anlaşmanızla gönderiyorsunuz. Yani ürünler elinizdeyse ya da dropshipping sistemiyle çalışıyorsanız zaten bu çok önemli değil ama kendi ürünlerinizi kendi anlaşmanız biraz daha düşükse orayla çalışıp gönderebiliyorsunuz. Ama bu sitenin şu an için şu kısımda da yazdığı gibi yurt içi ile anlaşması var. PTT ile de anlaşma yapacağını söylemiş site yönetimi. Bir de kargo anlaşması ile ilgili bir bilgi daha paylaşmak istemiş. Admin kargo anlaşmasında 75 TL altı alıcı öder, 75 TL üzeri siparişlere kargo ücretini platform öder. Bu da 30 kilogram ile sınırlı çünkü 30 kilogram üstü ağır kargo hizmetine girmekte diye bir bilgi vermiş. Yani burada demek istiyor ki kargo anlaşmasında 75 TL altındaki gönderileri de otomatikmen sistem alıcı öderek olarak kargoluyor. Yani bu bizim için büyük bir avantaj arkadaşlar. Atıyorum Dropshipping sistemiyle bir ürün yükledik diyelim. Ürünler bildiğiniz gibi bizim aldığımız sitelerde genelde düşük fiyatlı olduğu için kar marjını %10 da koysak %20 de koysak kimi zaman kargo ve site komisyonlarını baz aldığımız zaman kurtarmıyor. Ama burada kar marjını %10 da koyarsanız %20 de koyarsanız site komisyonu düştükten sonra 75 TL'nin altındaki ürünü alıcı kargosunu ödeyeceği için kargo kısmını ayrıca bir hesap yapmamıza gerek kalmıyor. Bu nedenle sitenin böyle bir güzelliği var. Burada arkadaşlar giriş yap kısmından siteye girdikten sonra magnezyam.com'a ben yine videonun alt kısmında sitenin linkini paylaşacağım. İsterseniz oraya tıklayarak tek kalemde de yine giriş yapabilirsiniz. Mağaza oluştur kısmına geleceğiz. Mağazayı birlikte oluşturalım. Daha sonraki süreçte birkaç kere daha video çekeceğim. O videolarda da ürün koyma işlemini yapacağız. Ürünlerde ilgili reklam verebiliyoruz mu? Bunları nasıl yapacağız? Bunlarla ilgili işlemleri yapacağız arkadaşlar. Mağaza adına istediğiniz mağaza adını yazabilirsiniz. Ben buraya bildiğiniz gibi son zamanlarda genelde mobilya ile ilgili ürünler gönderdiğimiz için mobilya diyarı gibisinden bir mağaza adı seçmek istiyorum. Eğer tabi olabilirse mobilya diyarı, yani başka açan yoksa bu şekilde. Mağaza açıklamasına girelim ya da mobilya diyarı demeyelim de her eve lazım diyelim. Her eve lazım. Mağaza açıklama mobilya, yani sattığınız ürünlerden buradan paylaşma yapabilirsiniz. Mobilya, oyuncak, sineklik, duşakabin vesaire. Her eve ihtiyaç olan ürünler biz de toptan fiyatına diye bir işlem yapalım. Tabii ki toptan fiyatına olmayacak. <laughs> Yani bu açıklama kısmını siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İsterseniz mağazanızı tanıtabilirsiniz. İsterseniz kendi daha önceki çalışmalarınızdan bilgi verebilirsiniz. Yani nasıl olur? İşte şu kısımlarda çalıştık, e-ticarete şu zamanda başladık. Yani özgeçmiş gibisinden bir kısım da yapabilirsiniz. Kendi başarınızı da yazabilirsiniz. Bunlar tamamen mağazaya gelen kişilerin göreceği yazılar. Şirket türü şahıs şirketi seçiyoruz arkadaşlar. Ben sizlerin vergi levhanız, verginiz yokmuş gibisinden düşünerek anlatıyorum. Şahıs şirketi seçiyorum. Şahıs şirketi kısmı. Evet. Ünvan kısmına ismi, soy ismi yazdık. Yazdıktan sonra mail adresimizi ve parolamızı yazıyoruz. Daha sonrasında sisteme giriş yapacağız arkadaşlar.
Mağaza oluştur diyor. Mağaza oluşturmak bu şekilde kolay. Şifreyi güncelle diyelim. Şu alt kısımdan mağaza oluşturduktan sonra mağaza girişini atıyorum. Mağazaya yeni giriş yaptınız. Şuradan tekrar ana sayfaya gelelim. En alt kısma geliyorsunuz ya da şu kısımdan, en üst kısımdan da bu işlemi yapabilirsiniz. Mağaza girişe. Giriş yapıyorum. Evet, parolamı hatırla diyelim. Zaten mağazadayız galiba. Ondan mı giriş yapmadı? Bir uyarı verdi. Tekrar bakayım. Şuradan şifreyi tekrar yazayım. Herhalde önceden denemiştim. Muhtemelen onunla ilgili bir giriş.
Evet, mağaza giriş kısmında mağazayı yeni açtığımız için sistemden onay bekliyor arkadaşlar. Onaylandıktan sonra mağaza girişini yapabileceğiz ve mağaza girişi yaptıktan sonra işlemlere devam edeceğiz. Yeni ürün yükleyeceğiz. Ürün yüklerken toplu şekilde yükleme şansı varsa, Excel formatı varsa bakacağım. Eğer o şekilde bir format varsa formatını ayarlarım. Benden talep edenlere talep edenlere mağazayı ayarlayacağım. Benden talep edenlere magnezyum olarak Excel formatı ayarlarım. Excel formatı ile ürün yükleniyorsa ya da toplu şekilde formatla ürün yükleniyorsa onu ayarlarım. Gerekirse mağaza açmak isteyen kişilere bu formatı gönderirim arkadaşlar. Kendi ürünlerimizi satmak isterseniz tek kalemde burada mağaza açarak mağazada da ürünlerinizi satmaya başlarsınız inşallah. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Dediğim gibi yarım kalan eğitimlere devam edeceğiz. Magnezyum artık bizim vazgeçilmez sitelerimizden birisi diyebilirim. Çünkü son zamanlarda birkaç arkadaşın yoğun şekilde satış yapmaya başladığı sitelerden biri. Sağ olsunlar onlar bana bahsetti. Komisyonu da düşük olduğu için kar marjı hani ister istemez yüksek oluyor. Bildiğiniz gibi bizim diğer sitelerdeki tek sıkıntımız komisyon oranlarının yüksek olması. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.